Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Türkçe ders kitabı 284 ve 285. sayfaları işleyeceğiz. Evet, çağdaşlaşmada kadın hakları. Medeni hukuk bir ülkede bulunan vatandaşların diğer kişiler ile veya mal varlıklarıyla doğrudan doğruya veya dolaylı olarak ilişkilerin düzenlenmesidir. 1926'da Türk Medeni Kanunu aile hukukunda kadına tam hak tanınmıştır. Türk aileleri bu esasları kolaylıkla benimsemişlerdir. Kadının aile içinde ve çocukları üzerinde etkisi hukuki durum ile orantılı olarak kuvvetlenmiş, eş ve ana vasıflarıyla Türk kadını kişiliği kazanmıştır. Siyasi haklar bakımından da Türk kadına Cumhuriyet devriminde kanunla tanınan haklar o tarihlerde henüz bu hakları tanımamış olan diğer milletlere de örnek olacak niteliktedir. Siyasi haklar ve onların uygulanması tarihin seyri içinde ve her coğrafi bölgede çeşitli safhalar gösterir. Çünkü siyasi hak devlet şekli ve doğrudan doğruya ilgilidir. Devlet bir milletin hukuki şahsiyetidir dendiği zaman bunun içinde kadın ve erkek topluluğunun milleti teşkil ettiği anlaşılır. Demokratik prensibin en esaslı unsuru bütün milleti erkek ve kadın temsil etmesidir. Buna göre kanun karşısında sosyal sınıf tanımayan demokratik prensip, millet fertleri arasında erkek ve kadın vatandaşları eşit şartlarına göre tanımaya mecburdur. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti'nde bu haklar kanunlaşmış ve tarihin seyrini tamamlanmıştır. 3 Nisan 1930'da Belediye Kanunu, 26 Ekim 1933'te Köy Kanunu, 5 Aralık 1934'te Milletvekili Seçim Kanunlarıyla seçme ve seçilme hakkı Türk kadınlarına tanınmıştır. Böylece siyasi alanda Türk kadını hemen hemen bütün haklara sahip olabilmiştir. Devlet ve hükümet işlerinde sözü geçer ve idarede katkısı olan bir durum kazanmıştır. Bu kanunlar Atatürk'ün isteği ve İsmet İnönü hükümetlerinin teklifiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde müzakere edildiği zaman fikirlerini açıklayan milletvekilleri olumlu beyanlarda bulunmuşlardır. Okuduğunuz metnin konusu nedir? Metinde Türk kadınlarının haklarına nasıl kavuştuğu anlatılıyor. Türk kadını tüm haklarına ne zaman nasıl kavuşmuştur? Türk kadını haklarına 1926'da Türk Medeni Kanunu ile kavuşmuştur. Türk Medeni Kanunu'nun kadınlara sağladığı haklar nelerdir? Türk Medeni Kanunu aile hukukunda ve siyasi alanında kadına haklar tanımıştır. Demokratik prensibin en esaslı unsuru bütün milleti erkek ve kadın temsil etmesidir.
Cümlesinden ne anladığınızı ifade ediniz. Demokrasilerde bütün millet aynı eşit derecede temsil edilmesi gerekir. Kadın ve erkek eşit olarak aynı haklarda aynı şekilde temsil hakkına sahiptir. Kadın ve erkeğe aynı hakların verilmemesi temelde demokrasinin göz ardı edilmesi demektir. Demokrasi olabilmesi için erkeğin ve kadının eşit derecede temsil olması gerekir. Bu konuda kadınlara verilen haklar açısından bizim ülkemiz Avrupa ülkelerinin birçoğundan daha önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı vererek demokratik olarak temsil hakkını tanımıştır. Medeni haklar açısından da ülkemiz kadına tanıdığı haklar açısından birçok Avrupa ülkesine öndedir. Cümlelerdeki anlam ilişkilerini karşılarına yazınız. Devlet toplumun düzenini sağlamak için kurallar koyar, amaç sonuç. Vergimizi düzenli ödersek ülkemiz kalkınır, koşul sonuç. Oğuz 18 yaşını doldurduğu için seçme ve seçme hakkına sahiptir. Neden sonuç? Aşağıdaki tabloda verilen cümlelerin taşıdığı duyguları işaretleyiniz. Köyümün yaylaları burnumda tütüyor, özlem. Böyle ansızın gideceğini düşünmezdim, şaşırma. Eve hala gelmedi, başına bir şey mi geldi acaba, endişe. Kitabımı bulmak için bana hiç yardım etmedi, yakınma. Keşke trafik kurallarına uysaydım, pişmanlık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde almak sözcüğü bürümek, sarmak, kaplamak anlamında kullanılmıştır? A. Etrafı mis gibi çiçek kokusu aldı. B. Paltosunu sırtına aldı, dışarı çıktı. C. Dün dışarıda cebimden saatimi almışlar. D. Soğuk aldım galiba, boğazım çok ağrıyor. A şıkkı etrafı mis gibi çiçek kokusu aldı, doğru cevap. Yabancı dillerden alınmış dilimize henüz yerleşmemiş kelimelerin Türkçesini kullanmalıyız. Aşağıda cümlelerin hangisinde bu ayarı dikkate alınmamıştır? A. O yıllarda milli mücadele haberini radyodan alıyorduk. B. Gençler zamanlarının büyük kısmını bilgisayar başında geçiriyor. C. Yeni jenerasyon teknolojik gelişmeleri çok iyi takip ediyor. D. İnsanların hem kendilerine hem de doğaya karşı sorumlulukları vardır. C şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A. Arabayı sokağın başına park etti. Sessizce içeriye girdi. B. Büyüklerine değer verir, bayramlarda aramayı ihmal etmezdi. C. Yaşadığı sıkıntının büyüklüğünü yüzünden okunuyordu. D. Bugün arkadaşlarımı arayacağım ve onlarla buluşacağız. B şıkkı büyüklerine değer verir, bayramlarda aramayı ihmal etmezdi. Doğru cevap. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.